Bugün MultiDOFood kanalımızda sanatsal meydan okuma olacak. En havalı çizimi kim yaparsa harika bir ödül olacak. Çok ilginç ve eğlenceli olacak. Bu yüzden bizi izlemeye devam edin. Sadece ne kadar sevimli bir yaratık çizmeniz gerektiğine baksanıza. Umarım sonra kendine yeni bir arkadaş bulur. Ne tatlı bir kedi. Bu ilk görünüşte aşk. Sanırım onunla arkadaş olabileceğiz. Ay, ne terbiyesiz bir kedi. Neyse, sana nasıl çizilmek gerektiğini öğreteceğim. Kızlar, tam olarak bir dakikanız var. Bu bebeğin arkadaşın olmasını istiyorsanız acele edin. Böyle bir saldırıdan sonra artık arkadaş olup olmamayacağımızı bilmiyorum. Evet, çizmeye bakılırsa olamazsınız. Sanki daha iyi yapıyorsunuz. Kesinlikle yapabiliyoruz. Şimdi onun gölgesinden böyle bir kedi çizeceğim ki siz hayal bile edemezsiniz. Benim de yetişmem gerekiyor. Mary, kıpırdama, ben çiziyorum. Galiba iyi oldu. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Çizmemi nasıl? Bu kadar da değil. O zaman artık beni tırnaklamayacak. Bella, senin çizmin de öyle. Gördüm daha iyisini ben. Mesela Mary'de. Onu tebrik edelim. Bu tatlı yaratığın mutlu sahibi o. Yaşasın. Nasıl da sevindim. Sonunda gerçek bir arkadaşım olacak. Ha? Apşi. Mary, görünüşe göre bir şey unuttun. Alerjin. Bella, kediyi sana veriyorum. Endişelenme, benimle harika kendini hissedecek. Merhaba bebeğim. Bakın kızlar, ne kadar büyük bir balık yakaladım. Bütün günü onu harcadım. Üzgünüm, başka bir ödülümüz yok. Bu turda balık için yarışmanız gerekecek. Tamam, zaman başladı. Hayır, dur. Kokuşmuş balık için yarışmayacağız. O zaman hepiniz tadına bakmanız gerekecek. Seçin. Tamam tamam, çizeceğiz. İşte zamanınız başladı. Böyle bir şeyle zaman harcamanın bir anlamı yok. Kötü bir çizim yapacağım ve kolay olacak. Dahası her şeyi biliyorum. Oy, ne kadar sakarım ben. Burada kimse beni rahatsız edemeyecek. Sonunda onu bulacağım. Tüm günü onu hayal ediyordum. Kolam benim.
Asıl önemli olan pirinci bu balık gibi kokması. O zaman kesinlikle kimse bana zafer vermeyecek. Çünkü çizim çok iğrenç olacak. Ne iğrenç bir şey ama. Iy, ama çok benziyor. Kızlar orada çalışıyorlar. Ben de sadece öğle yemeği yiyebilirim. Bu fırsatı başka ne zaman sunacağım? Balık almamam gerekiyor. Daha önce küçükken annemin elime nasıl balık çizebileceğinizi gösterdiğini hatırlıyorum. Umarım bu taktik hala işe yarıyor. Çünkü onun resimleri hiç balığa benzemiyordu.
Okay.
Kızlar, zaman doldu.
Stop!
Paylaşabilir misiniz resimlerinizle? Suzy, bu leke de ne böyle? Korkunç bir şey. Lucy, senin için hiç de iyi değil.
What's the matter with you? What? No.
Ama Emma'nın çizimi çok güzel. Çocukken balık da çizerdim ben öyle. Çok güzel anılar. Hayır, bu korkunç bir çizim. Evet, çok şanslısın. Ama neden üzülüyorum ki? Balıktan sushi gibi lezzetli bir şeyler pişirmek daha iyidir. Anne bana sadece balık çizmeyi değil, aynı zamanda muhteşem sushi yapmayı da öğretti. Bu yüzden çok güzel bir hediye aldım. Vay be, lezzetli görünüyor. Denemeye verir misin? Hayır, ben de açım. Üstelik kendiniz balık istemediniz. Bu arada sushi harikadır. Afiyet olsun bana. Evet, harika tadı var.
No.
Ne kadar küçük bir marmelat ayısı. Böyle bir şey işe yaramaz. Bundan daha fazlasına ihtiyacımız var. Yeterli değil. Hadi bir daha daha. Daha mı? Buyurun. Şimdi hoşunuza gitti mi? Tabii, bu kocaman bir jelibon ayısı. Onu elde edebilmek için bir dakika içinde portresini çekmeniz gerekiyor. Zamanınız başladı.
Ready?
Jelibon ayılara bayılırım. Bu yüzden diğerlerinden kazanmasına izin vermemeliyim. Bu ayı bana ait olacak. Ve ben onun sahibiyim.
Fantastic!
Bana mı öyle geldi yoksa ayı bana el salladı mı? Kızlar, garip bir şeyler gördünüz mü? Hayır, sanırım her şey yolunda. Ah, demek bana öyle gelmiştir. Hayır, şimdi göz kırptı. Sanırım aklım başımda değil. Bella bir şeyler yapıyor. Tamam, mavi boyam bitti. Ne yapacağım peki? Artık kesinlikle kazanamayacağım. Veya yine de Bella uyuduğuna göre onun tişörtünü kullanmam bir sakıncası olmayacağını düşünüyorum. Oh. Kimsenin tişörtünde bir delik açılmasını istemem. Kazanmak için her şeyi yapmaya hazırım. Geriye kalan tek şey Wendy'nin havalı bir çizimi yapmasını engellemek. Bunu nasıl yapacağımı bile biliyorum. Ne yapıyorsun? Hapşi! İşte senin yüzünden çizmem bozuldu. Ama şimdi kazanma şansım çok daha yüksek. Zaman doldu. Kimin neyi çizdiğini gösterin. Bella kalk ayağa. Özetleme zamanı. Tamam. Bence bu korkunç bir şey. Sanki biri kağıda hapşırmış gibi. Mary denedin ama kurallar çizmenin gerektiğini olduğunu söyledi. Kesmek değil. Ve sadece Bella denedi ve havalı bir çizim yaptı. Marmelat ayısı senin. Yaşasın, bunu hak ettim. Yalnız sen değilsin. Sen uyuyordun ama biz çalışıyorduk. Ver onu bize. Almayın benim. Bu haksızlık. Kızlar, bu turdaki ödülü kesinlikle beğeneceksiniz. Çünkü bu kül kedisinin ayakkabısı. Onları nasıl istediğinizi biliyorum. O yüzden çizmeye başlayın. Zaman çoktan başladı.
Yeah! Start.
Ne ayakkabı?
Hmm.
Bu topuklu bir spor ayakkabısı. Spor ayakkabım var. Bu yüzden ona sadece topukluğu çizmem gerekiyor.
Okay. Hmm.
Çok iyi oluyor. Sanırım bu bununla çalışacağım. Sanırım ben onları kazanacağım. Sanat okuluna yanına gitmedim ki. Ayakkabılarını almalarına izin vermeyeceğim. Çocukluğumdan beri böyle şeyi hayal etmiştim. Ne? Aptal kalemler. Bitti mi? Ama yine de bitireceğim resmimi.
Oh my God.
Kahretsin, artık hiç kalemim yok. Herkes silindi. Ne yapacağım şimdi? Tam da bitirmiştim.
What?
Belki de müzik aleti çalmalıyız. Resim yapak mı Lucy? Suzy, karışma, ben çalışıyorum. Ama çok meşgulsünüz.
Nasılsınız bakalım? Zaman doldu. O yüzden ne çizdiğinizi görmek istiyorum.
Okay.
Nasıl resmim? Emma, senden daha fazlasını bekliyordum. Yani çocuklar bile daha güzel çiziyor. Suzy, sen de bir iki renkle tahmin etmedin. Ayakkabıların sarı olmadığını görüyorsun ama. Ama Lucy gerçek bir şaheser yapmış. Bunun için ayakkabılara değil, gerçek sanatçı unvanlarına ihtiyacınız var. Ama maalesef sadece ayakkabılarım var. Evet, ben biliyordum kazanacağımı. Vay be! Kızlar bakın ne kadar güzeller. Onları giyip gerçek bir prensle dans etmek için sabırsızlanıyorum. Vay be! Çok güzel, hazırım. Neredesin prens?
Yeah!
Ben dünyadaki en mutlu kızım. Ve en güzel. Ne güzellik. Lucy bunu hak etti. Bu turda ne alacağınızı görmeye hazır mısınız?
Wait a second.
Gözlerinizi kapatsanız iyi olur çünkü kör olursunuz. Böylece ödülünüz kocaman bir pırlanta sahip kocaman bir yüzük. Bunu açıkça beklemediğiniz bir şey. Onu elde etmek için onu çizmeniz gerekiyor. Zamanınız başladı, o yüzden yapın. Onlara her zaman böyle olur. Kızları nasıl kör etmek kolay. Hey, zaman başladı. Öyleyse neyi bekliyorum? Çizim yapma zamanı. Gerçi doğru kalemi göremiyorum. Belki Lily'den alsam mı? Her şeyi görüyorum. Benden olmaz. Düşünme bile. Pekala aç gözlü. Sensiz de idare ederim. Üstelik çok havalı oluyor.
Awesome! Hmm. Okay. All right, all right, all right.
Havalı mı? Bu harika bir şey mi? Yani seni ikiye böleceğim. Çok güzel. Ama yüzüğü nasıl çizebilirim ki? Elmas muhteşem çıktı. Ama yüzüğünde sorunlar var. Of ya, ne olacak şimdi? Yapamıyorum. Ama yine de başaracağım.
What?
Ne? Ne yaptım ben? İşte şimdi kesinlikle kazanamam. Hala şansım var çünkü yüzük büyüleyici oluyor. Hem doğru rengi hem de doğru boyutlu. Mükemmel. En güzel yüzüğü kimin aldığını bulalım.
Yeah!
İşlerinizi kaldırın.
Okay.
Ama bu harika oldu ama renk aynı değil. Özür dilerim. Lucy, senin de resminde bir delik var. Sanki fare varmış orada. Hayır, bu hiç iyi değil. Ama çok denemiştim. Ama Suzy'nin çizimi beni etkiliyor. Buraya gel. Yüzüğü ölçeceksin. Senindir. Yaşasın, sonunda ben de kazandım. Ne kadar lüks bir yüzük. Parmağımın üzerinde harika görünecek. Tabii onu kaldırabilirsem. Aa, hadi. Kalk artık. Evet ya, yapışmıyor. Hayır, kop. Aa, düşüyorum. Evet, Suzy'nin yüzüğüne kesinlikle tahammül edemedi. Of, kahretsin. Ama elmas benim.
No!
Hangi resmi en çok beğendiğinizi yorumlarda yazın. Ve bir sonraki videoları kaçırmamak için multi do food kanalımıza abone olun. Eğlenceli olacak.